Sokrates. Yazan ve okuyan Selim Tosun. Yaz kış çıkarmadığı harmanisi ve yalın ayak geldiği Agora'da tüm gençlerin bir anda kımıldamasına neden olan bu tıknaz, sakallı, çirkin adam Sokrates'ten başkası değildi. Yine karısıyla tartışıp atmıştı kendini dışarı. Daha doğrusu atılmıştı. Mutsuz evliliği filozof yapmıştı belli ki. Bu saygılı ilgiyi uzaktan izleyen geniş omuzlu, yakışıklı, genç olimpiyat sporcusu, henüz yirmi yaşındaki Aristokles için için imrenir ve şaşırırdı bu duruma. Bu fiziksel görünümle nasıl bu kadar popüler olabiliyordu Agora'da? Kendisine geniş omuzları nedeniyle Platon diyorlardı. Onun da ilgisini çekiyordu bu çirkin adam. Aldığı edebiyat ve felsefe eğitimi de yaklaştırıyordu onu bu adama. Döneminin Shakespeare denilebilirdi Platon'a. Sokrates'le tanışmasından sonra yakmıştı lirik şiirlerini. Rahatsızlık veriyordu Sokrates girdiği çevrelere. Bu nedenle at sineği diyordu kendisine. Uyanık ve diken üstünde tutuyordu etrafındakileri. Ve özellikle de politikacıları ki sonunu da bu getirmişti. Genç Platon saygıyla katıldı bir daha ayrılamayacağı hocasının sohbetine. Politikacı olmak isteyen bir genç adamla konuşuyordu. Daha doğrusu sorular sorup yanıtları dikkatle dinliyordu. Ben hiçbir şey bilmiyorum diye başlamıştı yine. Verilen her bilgiye mütevazi bir kuşkuyla yaklaşıyor, sorular sorarak düşüncelerin dökülmesine olanak sağlıyor, başka bir deyişle düşüncelere ebelik yapıyordu. Düşünceler ortaya dökülüp yeni kavramlar ortaya çıktıkça ustaca kavram tanımlaması yapılmasını sağlıyor, böylece herkesin aynı kavram üzerinde aynı anlayışa sahip olmasını sağlıyordu. Tartışma derinleştikçe örnekler ortaya koyuyor, tümevarım ve tümden gelim yöntemlerini ustaca kullanıyordu. Bu tekniklerle düşüncelerin perçinlenmesini sağlıyordu. Sohbet sonunda genç adam, artık düşüncelerimden eskisi kadar emin değilim dedi. Ben sana bir şey öğretmedim. Sadece bildiklerini hatırlattım dedi Sokrates. Bu sık söylediği bir sözdü. Kimse kimseye bir şey öğretemez. Öğrenmek bilinenlerin hatırlanmasıdır derdi. Günler geçtikçe düşünceleri Atina'nın ileri gelenlerini rahatsız etmeye başlamıştı. Kendi tabiriyle at sineğine daha fazla tahammül edemediler ve bin yıllardır hiç değişmeyen, her zaman tutan suçlamalarını yaptılar. Dinsizlik. Gençleri inançsızlığa teşvik ediyor ve ahlaki yolsuzluğa neden oluyordu.
Uzun uzun yargılandı. Kendini savundu. Tüm yaşamımda, özel olsun genel olsun, bütün davranışlarımda hiç değişmedim. Öğrettiklerimi lekeleyenlere de, başkalarına da doğruluktan ayrılarak alçakçasına boyun eğmedim. Sürekli öğrencilerim olduğu iddiası da doğru değildir. Ben bana düşeni yerine getirmeye çalışırken genç yaşlı kimseyi geri çevirmedim. Yalnızca bana para verenlerle konuşmadım. Zengin, yoksul herkes bana soru sorabilir, yanıt verebilir, sözlerimi dinleyebilir. Fakat bundan sonra o kimse iyi ya da kötü bir insan olduğunda her ikisini de bana yüklemek haksızlık olur. Çünkü ben ona ne bir şey öğrettim ne de öğreteceğime söz verdim. Bir kimse benden başkalarının işitmediği, değişik bir şey öğrendiğini ya da duyduğunu ileri sürerse bilin ki yalan söylüyor. Atinalılar oyladı ve az bir oy farkıyla suçlu olduğunu ilan etti. Sıra cezanın belirlenmesine geldiğinde, bu karara öfkelenmiyor, öfkelenmiyorsam Atinalılar, bunun nedeni bekliyor olmamdır. Beni şaşırtan az bir oy farkla suçlu bulunmam. Hepinize tek tek hizmetlerin en büyüğü gibi gördüğüm hizmeti vermek dışında hiçbir iş yapmak istemedim. Ve hepinizi tek tek kentin işleriyle ilgilenmeden önce kendinizle ilgilenmeye, erdemli ve bilge olmaya çağırdığım için ne hak ediyorum? Bence bir ödül. Kimseye zarar vermediğime kesinlikle emin olduğuma göre cezalandırılmayı hak ettiğimi söyleyip kendime bir ceza önermek istemedim. Neden korkayım ki? Meletos'un önerdiği cezayı çekmekten mi? Bunun iyilik mi yoksa kötülük mü olduğunu bilmediğimi söylediğime göre. Belki de biri şöyle diyebilir. Ne var ki Sokrates? Dilini tutup otursan yaşayamaz mısın sürgünde? İşte aranızdan bazılarına anlatılması en zor şey bu. Çünkü bunun Tanrı'nın sözünü dinlememek olduğunu ve bu yüzden rahat durmadığımı söylediğimde bana inanmayacaksınız. Size bir insan için en büyük mutluluğun erdem konusunda söyleşmek, kendini ve başkalarını sınamak olduğunu söylersem, araştırmasız bir yaşamın yaşanmaya değmediğini savunursam daha da az inanacaksınız bana. Kendisine ceza değil, tıpkı olimpiyat kazananlara verildiği gibi ömür boyu ücretsiz yemek ve yatak verilmesi gerektiğini söyledi. İlla ceza verilecekse de sahip olduğu az miktarda bir parayı önerdi Sokrates.
Sürgün edilmesi ve felsefe ile ilgilenmesinin yasaklanması da ceza seçenekleri arasındaydı ama o bunu kabul etmedi. Ceza oylandı ve bu sefer daha büyük bir farkla ölüme mahkum edildi. Bakın, az daha sabredemediğiniz için Atinalılar, neler denecek sizin için. Kendimizi kötülemek isteyenler, kentimizi kötülemek isteyenler bir bilgeyi öldürttüğünüzü söyleyerek sizi kınayacaklar. Ve sizi utandırmak için öyle olmadığım halde bilge olduğumu söyleyecekler. Biraz daha bekleseydiniz, istediğiniz kendiliğinden olacaktı. Yaşımı görüyorsunuz. Hayli ilerledi. Pişman değilim. Kendimi böyle savunup ölmeyi, aşağılık şeyler yapıp yaşamaya yeğ tutarım. Ne var ki Atinalılar, ölümden kurtulmak değildir belki de zor olan. Kötülükten kaçınmak çok daha zordur. Çünkü ölümden hızlı koşar kötülük. Ben sizin tarafınızdan ölüme mahkum edildim. Onlarsa gerçek tarafından kötü ve suçlu olmaya mahkum edildi. Baldıran zehri içerek ölecekti. Ancak infaz bir ay sonra yapılabilecekti. Yargılamanın bitişi kutsal bir bayrama denk gelmişti ve bir ay boyunca infaz edilebilmesi imkansızdı. Bu dönemde üst mevkilerdeki dostları onu kaçırmaya çalıştılar ama o bunu kabul etmedi. Bu bekleme zamanında ziyaretine gelenler, "Atinalılar seni ölüme mahkum etti" dediklerinde, "Doğa da onları" diye yanıtlıyordu. Ağlayarak geliyordu karısı ziyaretine. "Haksız yere ölüyorsun" demişti bir keresinde. Sokrates, "Yoksa sen ölümü hak etmiş olmamı mı isterdin?" diye yanıtlamıştı onu. On birlerin uşağı cellat baldıran kasesini uzatıp, "Buraya gelenler içinde en yiğit, en yumuşak huylu, en iyisi olduğunu görüyorum. Alın yazısı neyse o olur. Mümkün olduğunca tahammüllü ol" dedi ve arkasını döner dönmez gözlerinden yaşlar süzüldü. Herkes ağlıyordu. Kızdı Sokrates. Ölürken uğurlu sözler gerek dedi. Korkmadan ve hiç tereddütsüz içti zehri. Son sözleri, "Asklepios'a bir horoz adadık. Onu yerine getirmeyi unutma" oldu.